Kötülük yaptığında üzülen, özür dileyen, tevbe edenlerden eyle ya Rabbi. Açılışında okuduğumuz Kur'an'ı en güzel bir şekilde kabul eyle.
Yunus Emre deyince hep aklımıza güzellikler gelir, sevgi gelir, hoşgörü gelir, kardeşlik gelir. En önemlisi de gönül kırmama, kalp kırmama gelir. Yunus Emre ne diyor? Bir kez gönül kırdın ise bu kıldığın namaz değil diyor.
İnsan fıtratında yer alan belki de en önemli değerlerden biri olan sevgi ve kardeşliğin önemine hayatı boyunca vurgu yapan ve Allah sevgisiyle yoğrulmuş ruh dünyasının manevi iklimini insanlığa aşılamaya çalışan, dünyanın en önemli tasavvuf düşünürlerinden biri olan Yunus Emre'nin insanlığa verdiği mesajlar günümüzde de geçerliliğini korumaktadır. Değerli katılımcılar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi bir yılının Yunus Emre ve Türkçe yılı, UNESCO tarafından da yine iki bin yirmi bir yılının Yunus Emre yılı ilan edilmesiyle birlikte bu değerli tasavvuf düşünürümüzün önemi bir kez daha vurgulama imkanı doğmuştur. Gün olarak anılmasında emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlar ile temsilcilerine teşekkür ediyorum.
İnsanın kendine yolculuğunda çok önemli hizmetleri olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in eşsiz kültür hizmetlerini, turizm hizmetlerini, tarım hizmetlerini anlatmaya hiç gerek yok. Bunlardan bir tanesi de burada. Geçen sene açılışını yaptığımız çevresiyle, güzelliğiyle, türbesiyle bu Yunus Emre türbesi bütün Ünyelilere, bütün Yunus dostlarına hayırlı uğurlu olsun.
Vefatının yedi yüz birinci sene-i devresinde Gönül Sultanımız Yunus Emre'yi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Rabbim onu cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Allah güzeldir, güzelliği sever hadisine mütenasip şekilde Aşık Yunus da İslam, İslam'da tecelli eden bütün güzellikleri aşk imbiğinden geçirerek şiirlere, ilahilere, kelimelere döktü.